Sabit kombini için bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendi tuttuklarınız öncelikli olsun. Zaten Kocaeli'de kazanacak net bankolar var. Sevgili Oktay Okçan'ın sahip olduğu safkan kazanır Kocaeli'de. Football Glory kazanır. Bunlar 1.05 koşuyor zaten. Bize cazip atlar lazım. Bunlardan ilki Ankara'daki takip safkanımız, son yarışında da oynadığımız bir isimdi. Kilosu ağırdı. Hafif kilolu fundoya geçildi. Bugün uygun grubu bulmuş, startla beraber Ravenko ön tarafa hamle yapacak. Esin'in kızı yakın takip edecek. Esin'in kızı sezonda 10 tane yarış koşmuş dostlar. Özgür Ruh daha 4. yarışına çıkacak. Dinç bir isim, artık vidaları sıkıldı, kendine geldi. Mesafe de 1400 tam lehine. Startla beraber öne çıkan isimleri yakın takip edecek. Özgür Ruh'un kazanmasını bekliyorum. Sabit oyunlarda Net Bankom, Altılı Ganyan'da da Net Banko değerlendireceğim bir isim. Daha sonra Kocaeli'de İlhan Bey'i çok uygun bir grup yakalamış. Bakın son yarışında startla beraber Fettah Sade ön tarafa hamle yaptı. Onunla beraber didişmesine rağmen Kutat gibi bir isme direndi. Bugün ön tarafta bomboş kalacağı mücadeleyi bulmuş. Apprentice hata yapmazsa net bir yarışa imza atacaktır. Çok kaliteli bir isim İlhan Bey'i. Bu gidişatta bu isimlere net bir şekilde hakim olmasını bekliyorum. Bankom dostlar, sabit oranı 4 değerlendirin. İkili oynayın. Yani bu at en kötü ikiliden düşmez. Arslanoğlu Kocaeli'de ikinci koşuda Ankara'dan geliyor. Takip safkanım. Grubun üzerinde yapmış olduğu yarışlar. Bugün sadece tek şey ters piste geliyor olması. Ters piste gelmekten etkilenmesi de çok uygun rakipleri yakalamış. Startla beraber ön grubun içinde konumlanan bir safkan. Doğru yerde yürümesi durumunda bu isimlere geçit vermeyecektir. İnşallah ters pistten etkilenmez. Arslanoğlu da güvendiğim isimlerden bir tanesi. Diğeri de Kocaeli'de 8. koşuda Maviş'in kızı. Son yarış erkek rakiplerinin arasındaki derecesi zaten bu gruba yeter. Bugün daha uygun bir grupta daha rahat geleceği için sonlara, gücünü sonlara saklayabilecek. Ön grubu yakın takipçi olan Maviş'in kızı Kocaeli'deki idman pistindeki son görüntüsünü izleyin zaten. At bu grubun üzerinde bir aksilik yaşamazsa Maviş'in kızı da kazanacaktır. Bu safkanı da sabit oyunlarında banko olarak değerlendirin. Daha sonra da Ankara'da Black Pablo startla beraber Susturucu Mother Mea gibi iki tane seri isim var, ön tarafa hamle yapacaklar. Hemen bu isimleri yakın takip edecek isim. Aradan gelecek, çok iyi hazırlıklarla geliyor. Beklediğimiz yarışı yaparsa Black Pablo da kazanan olacaktır. Bu safkanları sabit oyunlarda değerlendiriyorum dostlar. Herkese bol şanslar. Sizler de aramıza katılmak isterseniz WhatsApp grubumuza 0541 413 4910 numaralı hattan iletişime geçebilirsiniz. Herkese bol şans. Videolara beğeni yapmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız.